Ve ilk düdük geldi. Karşılaşmaya Ödemişspor başladı. Sakatlıktan uzak güzel bir maç olmasını diliyoruz. Futbol pazarında üç T V T R yerel güç ekranlarında. Furkan. Furkan'ın ortası Mehmet Gürleyen'e doğru. Mehmet Gürleyen kafa ve top ağlarda. Ödemişspor golü çok erken buluyor. Dördüncü dakika. Mehmet Gürleyen bu güzel ortayı gole dönüştürüyor. İşte gol anını tekrar yaşıyoruz. Kaleci Ardahan'ı da çaresiz bırakan net bir kafa vuruşu. Şimdi Süleyman'ın ortası. Bir kafa ve top ağlara gidiyor. Orada Emirhan vuruyor kafayı. Ödemişspor ikinci golü buluyor. yirmi altıncı dakikada. O anı tekrar yaşıyoruz. Emirhan'ın kafa vuruşu kolay bir şekilde uzak bölgeye kafayla bıraktı topu Emirhan. Emirhan Hakkıcan'a kazandırdı. Hakkıcan'dan pas Süleyman'a. Süleyman Halil Karataş oynadı. Tekrar Süleyman aldı topu. Süleyman Süleyman aşırtma bir pas. Furkan'a doğru Furkan. Furkan. Furkan çekti topu. Furkan sol ayağını aldı. Furkan yerden köşeye topu ağlara gönderdi. Furkan çekti çekti. Sol ayağıyla bu kez ağları gördü. Ödemişspor üç sıfır yakaladı. otuzuncu dakikadayız. İşte o anları tekrar yaşıyoruz. Çekti soluna. Kalecinin de bu topu görmesi çok zordu. Şimdi Hakkıcan sol kanattan ceza alanına daldı. Hakkıcan vurdu, topu ağlara gitti. Hakkıcan'ın vuruşunda top ağlara gitti. Ödemişspor dört sıfır yakaladı otuz yedinci dakikada. otuz yedinci dakikada işte sol kanattan giren Hakkıcan'ın vuruşunda çok sert bir vuruştu. Top doğrudan ağlara gitti. Taç atışını kullanıyor. Orada Yunus Emre ile Halil şimdi araya girdi. Halil'den pas Ali Yiğit'e. Ali Yiğit. Süleyman, Süleyman, Süleyman çekti. Süleyman. Süleyman'dan geride Ali Yiğit'e. Ali Yiğit bir vuruş ve top ağlara gitti. Ali Yiğit Özten çok klas bir gole imza attı. Ödemişspor beş sıfır yakaladı. Gol anını tekrar yaşayacağız. İşte burada Süleyman'ın pası, Ali Yiğit ceza sahası dışından çok klas vurdu. Kaleci Ardahan için zor bir toptu bu ve top doğrudan ağlara gitti. Halil'in pası, Hakkıcan karşı karşıya, Hakkıcan, Hakkıcan vuruyor, top ağlara gidiyor. Hakkıcan takımının altıncı golünü kaydediyor.
İşte gol anını tekrar yaşıyoruz. Hakkıcan'ın önünde kaldı top. Hakkıcan da zorlanmadan topu ağlarla buluşturdu. Ödemişspor altı sıfır yakaladı. Top Süleyman'ın önünde kaldı. Cihat Karaer. Halil Karataş. Arda'nın önüne Halil. Arda vuruyor. Top ağlara gidiyor. Arda da bu şık pası gole dönüştürerek yedi sıfırı tabelaya yansıtıyor genç oyuncu. İşte gol anını tekrar yaşıyoruz. Halil'in klas pası. Arda Kundakçı karşı karşıya durumda affetmiyor ve yedi sıfırı yakalıyor Ödemişspor. Havalandırdı bu topu Süleyman'a doğru. Süleyman'ın önünde. Süleyman. Süleyman ceza alanına daldı. Süleyman ve sekiz sıfır oluyor. Süleyman bu güzel asisti gole dönüştürmekte zorlanmıyor. seksen üçüncü dakikadayız. Ödemişspor sekiz sıfır yakaladı Güraltay karşısında. İşte o anları tekrar yaşıyoruz. Süleyman kaleci Hasan Hüseyin'le birebir durumda ağları görmekte zorlanmadı. Oyunu yeniden hareketlendirdi Güraltay. Normal sürede son yedi dakikanın içerisindeyiz. Şimdi Süleyman'ın pası Ali Yiğit. Korumayı başardı Ali Yiğit. Ali Yiğit. Arka arkaya çalımlar Ali Yiğit. Pası güzel. Mustafa Can Dilşen. Mustafa Can geriye çıkardı Ali Yiğit. Ali Yiğit de bıraktı Halil'e. Halil. Vuruşu kim yapacak diye bakıyoruz ancak o vuruş bir türlü gelmedi. Hani ve son düdük geldi. Tam doksanda maçı bitirdi karşılaşmanın hakemi Samet Gül.